Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom oynayacağız. Bugün Tom'da e, gelişmeye çalışacağız. E, açılsın. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Açıldı arkadaşlar. İnternetin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oldu. Şimdi başlıyoruz oyuna. Evet arkadaşlar, şimdi bu böyle. Şimdi böyle hırsızları yakalayacağız.
Ben de pembe oldum tuttum.
Hıy. Ha. Ha. Çok para geldi. Bunu da yakaladık. Yahoo. Aldık. Sen de gel bakalım. Sen de. Hop. Ha. Ça. Oy, uçtum. <laughs> Vay, sen görürsün şimdi. Ha. Hop. Hop. Ha. Bu arkadaşlar, e, bu benim ilk videom olacak. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Biraz seviyeler zorlaşmaya başladı ilerledikçe. Vıy, sen şimdi görürsün. Ha. Zıplama gücü. Uy, burada bir sürü varmış. Hop bir hop çat. Hop. Aa, olmadı. Çarpıyordum neredeyse arkadaşlar. Eğlenecektim oyundan. Arkadaşlar, bu videodan sonra ben bir video daha çekeceğim. O da kafa topu olacak. Sen görürsün şimdi. Ha. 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 Çak. Hayır. Olsun. Evet arkadaşlar, yandık ama bayağı bir ilerledik. Ama ilerledikçe de seviyeler zorlaşıyor. Evet, şu an reklam geldi. Kapatıyorum reklamı.
Evet. Oo, param bayağı arttı. Şimdi şuraya bir bakalım. Açalım şu kutuyu. yüz para, beş elmas, bir de nadir bulunan kask. Güzelmiş. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi şu şehrimize gidiyoruz. Burayı istila ettiler ama biz şimdi burayı kurtaracağız.
Evet arkadaşlar.
Evet. Bak ya. Bak ya, sen orayı alamazsın. <laughs> Tom, Süper Tom geliyor. Ha ha ha. Evet arkadaşlar. Burası için kaç istiyor? Orasını daha şey yapamıyoruz. Neyse biz şimdi oyuna devam edelim. Uçan Tom. Hop. Bu ne? Arkadaşlar bu ne? <gasps> Seç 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 seç. Jetpack geldi. Yeah. Hıa. Jetpack çok iyidir. Ha. Oo, yok artık. Oo. Vay. Aa, yandım. Ah be.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu çok güzel. Oo, çok iyi bu. Hava yoluyla seni şimdi yakalayacağım. Pis hırsız. Oo, iki tane para. Oo, yeah. Hua. Yeah. Hop hop. Oy ana. <laughs> Çat. Hop çat. Whee. Hoppa. Cuppa. Whee.
Ah be. Burada burası biraz zordu arkadaşlar. Hmm, bunu verip geçsem neyse geçmeyeceğim. Onu verip. Yine mi reklam? Evet arkadaşlar. Reklamdan sonra tekrar devam ediyoruz. Ve yok öyle olmadı. Neyse biz devam edelim. Bu ara Tom'un diğer serilerini de çekeceğim. Oy çok iyi bu. Uçan patates. <laughs> O anam. Görmedim. Ah be. Neyse bunu verip geçeceğim. O arkadaşlar. Anne. Zorlaştı. İlerledikçe hızlanmaya başlıyor. Hızlandıkça da arkadaşlar ben kontrol edemiyorum. <laughs> Bakalım bu doldu mu? Doldu. Hemen açalım. Açalım. Yok arkadaşlar bunun için süre gerek, onun için bekliyorum. Ama bu video bitene kadar olmaz, onun çok sürüyor. Ya şu önüme şu şey çıkıyor ya, çok güzel oluyor. Ey, reklam izlememiz gerekiyor. Evet arkadaşlar çok üzgünüm, bunun için reklam izlemeliyiz. Neyse boş verin reklamı.
Yok.
Kapat reklam. İstemiyorum. Biz de o zaman hep biz de o zaman yürüyerek devam ederiz. Coştu. Ama ya bunun da kötü yanı bu. Evet. Tekrar devam edelim. Almayacağım onu. Çünkü reklam izletiyor. Ben reklam izletmek istemiyorum size. Canınız sıkılabilir. Hop. Ha. Ha. Oy, paralar gelsin. Gel bakalım. Ha. Ha. Ha.
Üstlerimde kalkan var. Almayacağım bunu. Sürekli önüme çıkıp durmasın. Uçtuk. Ha. Hop. Ha. Ha. Hop hop hop. Şimdi deneyelim. Reklam istiyorsa çıkacağım. Arkadaşlar videodan sonra ben oynarım. Reklam izleyip biraz biriktiririm onu. Ondan sonra diğer videolarda yaparız. Ve yine. Üf arkadaşlar gördünüz mü? Ha. Aa. Tamam. Evet arkadaşlar yine yandık ama olsun. Şuraya bakalım kaç dakika olmuş. on dakika. Birazdan kapatacağım videoyu. Evet. Bu da son oynayışımız arkadaşlar. Huy, çat. Süper güç çok iyi. Ama bunun bir yanını da ben sevmiyorum. Böyle bazen böyle arkadaşlar böyle hızlı gidince bazen bir şeyin yanında tam önünde duruyor, çarpıyorsunuz, yanıyorsunuz hemen. Olsun ama. Hop. Ha. Hop. Bu ara bu videodan sonra ben bir video daha yapacağım. O da kafa topu. Kafa topunda ben çok iyi geliştim. Yani sadece Tom ve Tom oyunu ve kafa topu değil. Başka oyunlar da yapacağım. Ah, ah be. Olsun arkadaşlar. Olsun. Evet. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.